Buraya şey konmamış. Şey koymamışsınız. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, kıymetli basın mensupları. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Konuşmama <laughs> Allah Allah! Vallahi şaşırdım. Lütfen buyurun. Lütfen buyurun. Önce şunu söyleyeyim. Ben böyle alışık değilim. Vallahi sonra sorarlar. Hani çok heyecan göstermiş bir köylü, bir başka, yani köyde yaşayan bir e, kardeşimiz bir başka arkadaşa kızını oğlunu almak istiyormuş. Çok aşırı itibar gösterince öbürü kaşını gözünü böyle kıs, kısmış, demiş ki hayrola Ahmet Bey ne vardır? Onun gibi oldu. Çok teşekkür ediyorum ama dediğim gibi ben alışık değilim. Çok sağ olun. Metni nasıl bitireceğim bilmiyorum. Çok heyecan oldum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Konuşmama bir teşekkürle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz geçen hafta iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü'ydü. Ve milletin kürsüsünde Nevin Aktulga ve oğlu Cemil konuğumuz oldu. Nevin Hanım'ın şikayetçi olduğu bir konu vardı. Sigorta şirketlerinin otizmlileri sigorta kapsamına almadığını söyleyip bunun zorluklarından bahsetmişti. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Marka adı vermekte hiçbir sakınca görmüyorum. Çünkü bu kürsü milletin kürsüsü ve bu, bu kürsüde dile getirilen problemlerin çözümünde adım atan herkese Çok teşekkür ediyoruz. Çünkü milletin kürsüsü görevini yerine getirmiş oluyor. İşte Demir Sigorta'nın saygıdeğer genel müdürü Nevin Hanım'ı arayıp bu uygulamayı onun konuşmasından öğrendiğini söyleyip farkındalık yarattığı için teşekkür ederek şirketin artık otizmli çocukları da sigorta kapsamına alacağını müjdeledi. Allah onlardan razı olsun. Farkındalık yaratmak işte tam da budur. Bu vesileyle hem şirket yönetimine hem de Nevin Hanım'a teşekkür ediyor. Aynı hassasiyeti diğer sigorta şirketlerimizden de beklediğimi buradan ifade etmek istiyorum. Değerli dava arkadaşlarım, siyaset olanı biteni okuyabilme, gerçeği görebilme, gösterebilme sanatıdır. Yaşananları doğru analiz etmek yetmez. Kimi zaman akıntıya karşı kürek çekmeyi de gerektirir. O nedenle siyaset samimiyet ister, dürüstlük ister, kararlılık ister. İYİ Parti'nin siyaset anlayışı işte budur. Son üç buçuk yılda yaşadıklarımızı hatırladıkça bize koltuk hesabıyla değil, millet hesabıyla, demokrasi hesabıyla siyaset yaptıran, dünya karşımıza dikilse bile haktan, hakikatten ayrılmama cesaretini veren hepimiz adına Cenab-ı Allah'a şükürler ediyorum. Biz, biz kutlu millet davasının neferleriyiz. En büyük gücümüz de milletimize asla yalan söylememek, hakikatin izinden asla ayrılmamaktır. Bu bizim için vazgeçilmez bir ilkedir. Bu bizim için tek seçenektir. Şahsi menfaat hesaplarıyla değil, millet yolunda siyaset yapanlar şartlar ne olursa olsun hakkı söyler, hakikati söyler, dik dururlar. Nitekim bugün vesayete kafa tutuyormuş gibi yapanlar, dün yirmi sekiz Şubat'ta masaların altına saklandığında da biz yine aynı yerdeydik. Yine dimdik duruyorduk. Geçtiğimiz hafta sonu yaşadığımız olayda olduğu gibi kim ne der, kim ne düşünür ya da kimi kızdırırız diye düşünmeden hakkın ve hakikatin yanında durduk. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, son dönemde bir modadır, aldı başını gidiyor. Gece vakti ortalığı karıştırma modası.
İstifa eden bakan mı dersiniz? Görevden alınan bürokrat mı? Fesih edilen uluslararası anlaşmalar mı dersiniz? Durdurabilene aşk olsun. Gece uykusu kaçan, acaba ne yapsam da ortalığı nasıl karıştırsam diye iş başına geçiyor. Bedelini ödemek de her defasında maalesef milletimize düşüyor. Nitekim bu modanın son örneği, son örneği olarak cumartesi pazara bağlayan gecenin bir yarısı yüz dört emekli general, amiral bir bildiri paylaştılar. Sonuçta ne oldu? İktidar darbe edebiyatıyla dört gün daha milletin dertlerini konuşmaktan kurtuldu. Salı günleri partisinin meclis grubunda konuşacak konu bulmakta zorlanan küçük ortağı, öfke krizlerine girerek işleyeceği yeni bir malzeme çıktı. Hani millet iradesinin gasp edildiği, getirdikleri kanun reddedildi ya, yeniden dünden itibaren görüşmeye açılan o kanunla ilgili tutumlar, konuşmalar, farkındalık ortadan kalktı. Kanunu konuşan var mı? Bunun bir milli irade gaspı olduğunu, bu konuda bir ortaklaşma, paydaşlaşma yaratmak için atılacak adımların, atılmış adımların bir kıymet harbiyesi kaldı mı? Hayır. Yine esnafın derdi konuşulmadı. Yine çiftçinin çilesi konuşulmadı. Yine işsizlerin dramı konuşulmadı. Yine aşı sırası bekleyen insanlarımız, tavan yapan vaka sayıları konuşulmadı. Yine milletimiz kaybetti, yine Türkiye kaybetti. Değerli dava arkadaşlarım, son altmış yılda dokuz defa darbe, postmodern darbe, muhtıra ve e-muhtıra görmüş bir millet olarak elbette bazı hassasiyetlerimiz var. Bu yüzden Türkiye'ye dair endişeleri olanların bu endişeleri usulünce zamanını ve zeminini doğru ayarlayarak dile getirmeleri çok önemlidir. Hele de ülkesine yıllarca hizmet etmiş, çok kritik makam ve mevkilerde bulunmuş olanların bu konuda çok daha sorumlu davranmaları gerekir. Bu kadar basittir. Meseleyi maalesef her itiraz edeni hainlikle, teröristlikle, darbecilikle suçlayıp buradan siyaset devşirmeye çalışmayı alışkanlık haline getirmiş bir zihniyet yönetiyor. Bu çarpık zihniyet işler istediği gibi gitmeyince Anayasa Mahkemesi'ni kapatmaya yeltenecek kadar şımarık, koltuğu tehlikeye girince Cumhuriyet'in kurucu değerlerini tartışmaya açacak kadar şuursuz, iktidarını korumak için milletini birbirine düşürmeye kalkışacak kadar da zalim bir zihniyet.
Dolayısıyla Türkiye'yi ve Türk milletini düşünen herkesin bu durumun bilinci ve sorumluluğuyla hareket etmesi gerekir ve bu bir şarttır. Türkiye'nin bunca sorunu varken iktidar kendi ikbalinin hesabına düşüp milletimize sırtını dönmüşken milletimiz siyasetçilerden sorunlarına çözüm üretmesini açıkça talep ediyorken ve Cumhur İttifakı'nın oyları her ay düşerken kimsenin çıkıp da iktidarın değirmenine su taşımasına, milletinden tamamen kopmuş bitik siyasetine can suyu vermesine müsaade edemeyiz. Etmeyeceğiz. Kimse de kusura bakmasın.